Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte A101'e gelecek olan elektrikli VS5 Max elektrikli motosikleti inceleyeceğiz. Bu motosiklet alınır mı, alınmaz mı? Kendi fikirlerim, kendi düşüncelerimi size aktarmış olacağım arkadaşlar. Evet, şimdi hızlı şekilde video geçelim. Ama bir geçmeden önce şu videoya bir like atın. Bir de abone değilseniz de inşallah abone olursunuz arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi videoya.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's.
Evet, bu motosikletin menzili 101 km. Ekranda da görüyorsunuz. Azami hızı 70 km, motor gücü 3000 watt, taşınabilir yüksek kapasiteli lityum iyon batarya, evde kolay şarj edilebiliyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle sökülebiliyor arkadaşlar. İçinden batarya çekilebiliyor. Çünkü evde de şarj ediyor. Batarya kapasitesi 72 volt ve 45 Ah arkadaşlar. Fren ön arka disk frenli arkadaşlar. Disk olması güzel zaten, V fren olmaz. Ben de ne artık. Neyse, hız sabitleme sistemi iyi. 70 km kadar çıkabiliyormuş zaten. Hız sabitleme yaparsan ama müthiş. Tamam, güzel. Motor gücü 39 Newton. Ölçü işte ölçü bu arkadaşlar. Ağırlığı arkadaşlar, bu gördüğünüz motosikletin ağırlığı 96 kilogram. Bataryası tipi lityum iyon. Lityum iyon olması da güzel arkadaşlar. Güzel bir teknolojiye sahip bir bataryasına sahip, güzel. Enerji tüketimi 24 Wh arkadaşlar. Kilometre başına 24 W. Tamamdır. Batarya ağırlığı 29 kilogram. Yani bunun 96'nın 29'u çıkarsan kaç yapar? 70. Bunun bataryası ağırlığı 70 kilogram. İyi. Azami yük taşıma kapasitesi 165 kilogram. Yani 96 artı 165. Güzel. Yokuş kalkış kabiliyeti %20. Yani %20'lik bir eğime çıkabiliyor. Güzel. Aktarma tipi hub motor. Tamam, hub motor. Şu arkadan motor var arkadaşlar. Onu demek istiyor. Yenilikçi paket servisi, uygun tasarım, dayanıklı plastik grenajlar, güçlü gövde tasarımı, 6.3 beygir maksimum gücü, yüksek tırmanma kapasitesi, ön ve arka led far, LCD gösterge, 84 volt, 8 Ah hızlı şarj aleti, akıllı batarya yönetim sistemi, akıllı batarya yönetim sistemi. Harika bir sistem arkadaşlar. Var olması güzel. Ne demek arkadaşlar? Bataryanızın şarj, yani hatalı şarj olayını ortaya kaldırıyor. Yani arkadaşlar mesela belli bir seviyeden sonra bataryanızı şarja takınız diyor arkadaşlar motosikletinize.
Uyarıyor size arkadaşlar. Bir de uygun şarj koşullarıyla işte bir şeyle şarj ediyor işte. Pek detaylı bilmiyorum ama mantıken öyle. Ön arka hidrolik 180 mm disk rejenerasyon kombine fren sistemi, hidrolik olması güzel. Zaten 69-90 hama 96 kilogram ve artı senin kilogramın, yani hidrolik olmazsa zor zaten arkadaşlar. Mantıken hidrolik güzel. 40 kilogram taşıyor, güzel. Dahili arka çanta Euro 5 standartında ve 2 yıl garantiliymiş. Motosikletin resimlerine bakıyoruz. Motosikletin tekne, tabii tekneye gelmişiz. Motosikletin resmi arkadaşlar, bagajı büyük olduğunu görüyorum. Yani görünüşü güzel. Farları hoşuma gitti. Farları da güzel. Genel anlamda 35 milyara değer mi bilemiyorum ama şık gözüküyor arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunun yerine acaba bunu bir de şeyle kıyaslayalım arkadaşlar. Bak vs5 Max elektrikli scooter'la, bu arada sahibinden.com'a da baktım ben. Bu motosiklet 44.490 TL'ye satan bir kişi var. Ve o fotoğraflara baktığım zaman şu fotoğraf çok hoşuma gitti arkadaşlar. Adam yani ne kadar kazançlı olacağımızı böyle bize bir tabloyla sunmuş. Bak vs5 Max elektrikli scooter'la benzinli scooter %120 cc'likle kıyaslamış. Batarya şarj ömrü 1000 dolum diyor. Doğru arkadaşlar, 1000 dolum oluyor. Batarya kim ömrü, kilometre ömrü 101 kilometrede bitiyor demek istedik galiba. Tek şarj yo, yok bir yerde öyle. Tek şarj KW harcaması 3.2. 100 kilometre şarj maliyeti 7 litre 7 TL'ymiş. 100 bin kilometre yakıt gideri 70.000 TL arkadaşlar. Yani 70, yani 100 bin gittiğin zaman 70 bin lira elektriğe para ödemiş oluyorsun. Bir de artı da buna 1000 kilometreden 1000 kilometre ekleyince batarya gidiyor arkadaşlar. Tamam. Batarya fiyatını ben bulamadım ama yüksek ihtimal pahalı bir bataryasına sahip. Çünkü elektrikli scooterların bataryalara yaklaşık olarak 2,5-2 küsür civarlarında arkadaşlar. Ve yani 36 voltluk olanları öyle. 72 voltluk olanları ise büyük iki katı desek iki tane alırsan acaba olabilir mi? Yani o akılları getiriyor. Para seri bağlayıp 72 volta çıkartabilirsiniz. Bak benden size diyor. Tamam mı? Benzin litre fiyatı 27 liradan hesaplamışlar. 100 km yakıt tüketimi 2,5 litrede 100 km gidebiliyormuşuz. Arkadaşlar 2,5 litre 100 km doğrudur. 50 cc'lik motorlar da arkadaşlar 1 litre ile 50 km yol gidebiliyor arkadaşlar. Tabii ben bu bir tane videoda öğrenmiştim. Tabloya geçelim. 100 km yakıt maliyeti 67.50. 100 kilometrede 67.50 kuruş. Güzel.
100.000 kilometrede 67.500. Yakıtla kazancın 60.500 lira bir kazancın oluyor arkadaşlar. Yani diyor ki burada elektrikli daha karlı diyor. Şimdi bakım kazancılarımıza bakalım. 500 kilometre mi o bu? Yani metre olacağına göre 500 kilometrede 150 TL'lik bir bakım gideri oluyor. Benzinli ise 250 TL, yani 100 lira daha fazla. Garip. Tamam. 1000'de, 2000'de, 100.000'de, 15.000, 25.000 büyük ihtimal artada gittiği için toplamı bu sanırım. Bu 100.000'de 15.000, 100.000'de 25.000 lira bir bakım şeyini oluyor. Bakım kazancında 10.000 TL. Bu da sana 70.500 liralık bir paranın cebinde kalacağını söylüyor arkadaşlar. Gayet de elektrikli scooter güzel, karlı bir iş olacağını söylüyor arkadaşlar. Peki ben alacak olsam ne alırdım? Bunu mu alırdım? Şu 35 milyar verip bunu mu alırdım? Yoksa elektrikli bisiklet mi alırdım? Ben arkadaşlar elektrikli bisikletten yanayım. Hem fiyatları da ucuz hem de size şimdi söyleyeceğim. Herhangi bir tane seçtik arkadaşlar. Mesela bu RKS DS15. Bakın. Gayet de şık tasarım. 10.200 TL. Bataryasına bakıyoruz kaç kilometre gidiyormuş. 35-40 kilometre bir sürüş mesafesi var. Ama maksimum hızı 25 kilometre. Gayet de güzel arkadaşlar. Fazla hız yapmanıza gerek yok. Yani gerek yok arkadaşlar. Batarya kapasitesi 76 volt arkadaşlar. Şu bataryayı araştırdım ben ve burada fiyatının hepsi burada da 36 nokta, pardon, 36, hepsi burada 2270 lira olduğunu görüyorum. N11'de de öyle. En ucuzu sanırım hepsi burada da arkadaşlar. Tamam, 2069. Bak. Ne yapacaksın biliyor musun? Bundan bir tane daha alacaksın. Tamam mı? Oldu sana kaç kilometre? 35'ti, 70 oldu en az. Tamam mı? Ha, 70, 70, 80. Gayet de güzel. Yani sen şarja bırakırsan 4-6 saatte diğeri dolarken diğeriyle gezersin. Gayet güzel. Hatta bir tane daha alırsın, tamam mı? Oldu sana ne oldu? 105 kilometre. Kaç paraya mal oldu? Bak. Neredeydi batarya? Ha. 2270. İki tane ne oluyor? 4000, 2,5 hesaplasak 4000, 4500, 4600 olsun, tamam mı? Batarya 4600 verdin. Bisiklete de 10.200 verdin. Ne oldu? 14.600, 200, 700'dü. Tamam, 10.700 TL oldu. Al. Sana 105 kilometre 10.700'e.
Ayarladık. Yani 35 eksi kaçtı? Unuttum bak, 14.700 değil mi? 20 milyar cebinde kalıyor. <laughs> Gördün mü? Öyle yaparsan güzel olur. Ekstra batarya nereye koyacaksın? Aha. Bak arka kısma koyacaksın. Bağlayacaksın bir şeyle. Koyacaksın kral. Bataryalar kaç kiloymuş lan? Çok merak ettim bak. Şimdi bunlar da şimdi 5 kilo var mıdır lan? Abi kaç kilogram bu bataryalar? Çok ağır olmasın ha. Bisikletin ağırlığına bakalım bir. Bisikletin ağırlığı arkadaşlar 24 kilogram. Bunun 15 kilogramı bisikletin ham şeyi olsa ya kaç olur? 15 var mıdır bu bisikletler? 14 kilogram olsa 10 kilo kalıyor. 10 kiloda bölüştürürsek batarya 5 kilo olsa diğerlerinde 5 kilo kalsa güzel olur. Batarya 5 kilo büyük ihtimal arkadaşlar. 5 kilo 10 kilo ekstra bir 10 kilo. Sen de 75 kiloysan 10 kilo da ekle 85 kilo. 85 kilo götürür ha bu bisikletler. Aynen götürür. Bu bisikletlerin kaç kilo taşıyor? Onu da bilmek lazım ha. Bu kaç kilogram şey taşıyor lan? Net ağırlığı, max ağırlığı 124. Ya 100 kilo taşıyormuş ha bu bisikletler. Tamam. 100 kilo taşıyor bak buradan aldım. Bak net ağırlığı 24 kilogram, maksimum ağırlığı 124 kilogram. Ne demek oluyor? 100 kilo daha ekleme yapabilirsin anlamına geliyor. Sen 85 kiloysan bir tane batarya alabilirsin. Aynen 85 sen 90 kilo olur. Vallahi sınırda taşıyorsun ha. <laughs> Sınırda taşıyor aga. Değer mi? Değer. Daha iyisini alırsın lan. Daha iyisini alırsın oğlum. Al. Aha. Ben bundan almak isterdim ha. Evet be. Kaç kilo taşıyor lan bu? Süper. 48 volt. Ya bunun bataryası fazla. Şimdi yanlış bir şey olmasın. Bu batarya mı oluyordu? Motor hız. Motor diyor. Ha pardon batarya. Pardon. Pardon. 48 nokta. Uykum geldi ya. Bayağı da yorgunum birazcık. Neyse bunları detaylı araştırırsın arkadaşlar. Ben size sadece bir tane fikir sundum. Yani yapılabilir bir fikir. Yani yapılır yani arkadaşlar. Bir tane daha batarya alınır yani. Öyle kullanırsınız. En güzeli. Bunu 35 vereceğinize gidin öyle alın. En temizinden. Ama yük taşıyamayacaksınız böyle. Ekstra bagaj yapmak zorunda kalacaksınız. Benim param bol. Ben kafam rahat olsun bunu alacağım. Kampa mampa gideceğim derseniz tercih edebilirsiniz.
O şekilde tamamdır. Ben gezeceğim, tozacağım, ulaşım aracı olarak kullanmak istiyorum derseniz dediğim gibi elektrikli bisiklet en güzeli. Elektrikli alın. En güzel arkadaşlar. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz bir like atın arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olun. Tamam mı? Bir abone olursunuz. Başka diyecek bir şey yok. Ben kapatıyorum. Bir sonraki böyle bu tarz ürünlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine basın. Görüşmek üzere.